Arkadaşlar, Müşerref'in mutfağında şimdi sizlerle birlikte portakal reçeli yapacağız. Daha önce kabuğundan reçelimizi yapmıştık. Gerçekten çok da sevildi, çok da beğenildi. Şimdi de kendinden yapacağız. Burada 2 kilo portakalım var. 2 kilo şekerim. Gene bir çay kaşığı tereyağım var tuzsuz. Limon tuzumuz, yarım limonumuz. Ben akşamdan portakallarımı şekere bastım. Dedim hani kendi suyunu salsın, çünkü kendi suyunu salması çok önemli. Hazır zaten o. Şimdi portakallarımızı doğrayalım. O aşamaları hep beraber görelim. Bismillah diyerek. Evet arkadaşlar, şimdi mümkünse portakallarınızı ince kabuk ve sulu portakallardan tercih edin. Benimkinin hepsi ince kabuk değildi. Şimdi son portakalımı da şöyle soyuyorum. Son derken bir tane daha var. Şöyle koyuyorum. Şunu da az bir şey rendeleyeceğim. Çok fazla değil, şurayla. Şöyle aroması birazcık değişsin diye beyazlarına geçmeden, çünkü beyaz kısımları acı olduğu için şöyle mis gibi bir koku daha olsun içerisinde. Evet arkadaşlar, özellikle portakal kabuğunuzu rendelerken şu beyaz kısmını asla girmeyin. Çünkü orası acı olacaktır. Reçelinizi de acıtacaktır. Şimdi bu yeterli. Şimdi bunu da pişerken içine atacağız. Şimdi portakallarımızın kabuklarını soyduktan sonra şu ortalarındaki şu beyaz kısmı, bunda yok mu ne? Alacağız arkadaşlar. Şu kısımlarını. Ondan sonra gene şekerimin yarısını şöyle bir boşaltacağım alta. Şimdi şekerimizin yarısını bu kaba döktük. Şimdi portakallarımı doğrayacağım. Ben biraz iri iri doğradım. Çok da böyle ezilsin ölsün istemiyorum. Şöyle iri iri. Yani bu size kalmış bir şey. Daha küçük de doğrayabilirsiniz. Şöyle. Evet, şu anda son portakalımı da doğruyorum. Ben iri iri doğradım. Şöyle. Suları da bayağı varmış. Şimdi geriye kalan şekerimi üzerine ilave edeceğim. Sonra ben bunu tabii ki tencereye alacağım.
Arkadaşlar buna bardakla su koymuyorum ama ben şöyle alışkanlık yapmışım. Şöyle avucumla şöyle şekerin üzeri ıslanacak kadar, yarım çay bardağı kadar şöyle su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Biraz sonra suyunu salmaya başlayacak o. O burada beklesin. Bizim burada zaten yaptığımız akşamdan hazır olan portakallarımız var. Şimdi biz bunları pişirmeye başlayalım. Şimdi ocağıma aldım portakal reçelimi. Arkadaşlar şekerini koyduğunuz zaman akşamdan eğer yaparsanız bakın ne kadar güzel su salmış. Kendi suyu bu. Yani üzerine bir avuç iki avuç su ekledim. Yarım çay bardağı kadar. Oda ısısında, sakın dolaba koymayın. Oda ısısında bırakın ki şeker portakal suyunu salsın. Çok da güzel salmış. Şimdi kaynadıktan sonra malzemelerini atacağız. Şimdi arkadaşlar portakallarımız kaynadı, köpüklendi. Şimdi hemen ben bir çay kaşığı yağımı atacağım. Hem köpüğünü kesecek hem de parlak olmasını sağlayacak. Bu arada rendelediğim portakal kabuklarımı da atacağım. Şöyle güzel bir mis gibi aroma katsın. Sırayla gene 2 kilo çünkü. Şöyle limon tuzumu atıyorum. Yarım da limonumu sıkacağım. Bu arada çekirdeklerini de alacağım. Şimdi limonunu da sıktık. Şöyle bir karıştırayım. Birazdan köpükleri kesilecek arkadaşlar. Altını da kısacağım. Yavaş yavaş pişsin. Portakal reçelimiz de pişti. Altını şimdi ben kapattım. Gerçekten kıvamı, her şeyi çok güzel. Soğuduğu zaman tam bir kıvam alacak. Şimdi şöyle göstereyim ben şu kıvamı. Ki bu da tam soğumadı. Çok da güzel oldu. Şimdi kavanozlarımıza koyalım arkadaşlar. Şöyle kepçeyle Bismillah diyelim. Gerçekten güzel oldu Ebru'cum.
Evet.
Biraz portakallar ister istemez dağılıyorlar ama onun için çok da küçük doğramaması lazım ki yoksa hepsi tamamen şey olur. Birbirine karışır. Şöyle kapaklarınızı temiz yıkayıp kurulayın. Etrafını sildikten sonra şöyle Bismillah deyip ağzını iyice kapatıp Ters çevirin. Evet arkadaşlar, şimdi portakal reçellerimizi de bitirdik. Şimdi sunumunu yapacağız. Ebru ile çekim yaptığımız için Ebru gene ben yapacağım sunumunu Müşerref abla dedi. Kendine ekmeğe gene yağ şeyi sürdü. Krem peyniri sürdü.
Şöyle süreyim. Yine bol bol süreyim.
Tatlıyı seviyorsun o zaman sen.
Hı hı.
Tabii herkes bu kadar bol sürmemeli. Reçel bitti. Kız gerçekten onu yiyecek misin?
Afiyet olsun. Aha.
Arkadaşlar, şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere başka videolarda.